İnsan bunlara, Türkiye'den biri çıkıp bunlara sorar.
İnönü zamanından beri.
Ya sizin ülkenizde eğitimin ne kadar berbat halde olduğunu dünya biliyor. Belki Türkiye bilmiyor ama bütün dünya biliyor. Afrika'da biliyor, Asya'da biliyor, hepsi biliyor. Ya gel kardeşim, bizim eğitim eskiden çok iyiydi. Biz sana hatırlıyoruz nasıl olduğunu. Gelin sizin eğitimi biraz düzeltelim. Hatta siz beceremezseniz biz size yardımcı oluruz filan. Danışman olarak gelelim filan gibi laflar söylersin. Bunlar tırıs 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 gider. Joe falan diye de sırtına bir tane vurursun. Aslan Joe git bakalım falan. Çok teşekkür ederiz. Bizim çok hayrın dokundu falan diye gönderirsin. Ya burada harp, harp, harp falan bir şey gerek yok.
Evet, evet.
Şahsiyetli, kişilikli, vatansever, insanlıksever, dik duran birkaç kişiye ihtiyaç var ya. Hatta kitapların bir tanesinde de bir tanesinde falan şurada belki yazdık. Ya böyle yoksa biz ne maaş istiyoruz, ne mevki istiyoruz, ne bir şey istiyoruz.
Evet.
İhtiyacımız olmadığından değil. Ben gönül adamıyım. Benim dünya işleriyle fazla işim olmaz. Onun için ya isterseniz ben gider onlara güzelce söylerim. Gayet memnun da giderler. Özür dileyerek falan.
Evet.
Çok kolaydır kurtarmak paçayı.
Evet. Önemli dediniz.
Bir konu, çok yeni bir konu. Şimdi işte Özal'la beraber arkasından Tansu Çiller falan daha sonra bir küreselleşme, özelleştirme falan edebiyatı çıktı. Tabii ben önce bunu başka ülkelerde kaynağında duymuştum. Dönem. Sonra biraz o laf edilmez oldu. Şu sıralarda gene muazzam bir özelleştirme furyası var. Özelleştirme deyince artık iyi düşünmek lazım nedir? nedir? Yani işte ver gitsin falan. En karlı müesseseleri falan. Yabancıya ver gitsin. Ha niye versin? Bu I M F'nin baş marifetlerinden biridir.
Niye mi?
Başka ülkelerde yapmıştır. Hatta bunun hakkında kitaplar çıkmıştır uzmanları tarafından dışarıda.
Peki şöyle bir şey olabilir mi? En, e,
Şöyledir. Sana borç verir. Ondan sonra sonra faizini ödeyebilmek için tekrar borç verir. Seni gırtlağına kadar borçlandırır. Evet. Ödeyemezsin. Ondan sonra der ki öyleyse şunu şunu bana vereceksin. Toprağını vereceksin, köprünü vereceksin, hastaneni vereceksin, üniversiteni vereceksin. Şimdi son sürat herhalde böyle bir dönemdeyiz. Ama